Marked a location. I need a scope. I need a scope. I need a scope. I need a scope.
Okay. Okay. Marked a location. Marked a location.
Benzin yok. Nereye gidiyorum? Benzin yok. Aşağı inseydin ya birader, benzinimizi görmüyor musun?
Marked a location.
Benzine bakmadım da.
Awesome. Awesome.
Sağ taraf da çatışıyor. Benim ses kısıkmış ya. Sağ taraf da çatışıyor.
Anlamadım ki sesini kanka.
Burada da var adam.
Tamam. Info uzak mı yakın?
Yoldan kaçtı.
Ben daha iyi göreceğim de.
Bunun arkadaşı az önce senin çatıştıkları.
Tamam. Nereye kaçtı?
Muhtemelen ileride sağdaki hangara doğru. Benzin var burada.
Benzin bulursak alalım da.
Var var burada var. Arkada yer yok, ne var? Sisler.
Bende de yok. Neye nasıl alacağız?
Al.
Bir bomba falan atayım alayım ben. Bulursam.
Ben arabayı alıp geliyorum.
Aa var bir tane daha. Tamam kanka, ben şu bombaları atayım, yapacak bir şey yok.
Araç. Bizde.
O bizden bizden.
Benzin daha aldım.
Yok kanka, bence o buradan araba değiştirdi de gitti.
Olabilir. Arabaya çok vurdum da. Neyse.
Atıyor.
Düşman görüldü.
Onu dur. Kanka arkaya dönsene bir tane alalım. Arkada leş bırak. Şey leş değil. Canlı adam vardı. Adam şeyde hangarın oradaydı.
Bir daha vardı aynı.
Vardı vardı. Ya şöyle bir dürbün yok ki 8 falan ya.
Motor geliyor. Önümüzde bir yerde.
Bana
Botumuz eksik arkadaş. Tam zamanında geliyor ya.
vallahi billahi ya. Tövbe estağfurullah. Şimdi bir şey ağzımdan bu arkadakini
Önümüzde. Arkadakini bilmiyorum da önümüzdeki yere yattı. Ölmedi ha.
onu ben öldürdüm aldım onu.
Aldı mı?
Aldım o öldü. Nereye atıyor bu para?
Adam orada ya.
Bir tanesini öldürdüm.
Enemies ahead.
Oğlum arkadaki korkutuyor beni ya. Birini aldım. Aldıydım ben oradan da.
Şimdi öldü. Arkadaki nerede?
Tamam.
Mermi kalmadı.
Vallahi bir görebilsem birader. O buraya doğru koşuyordu o ya.
Şundan mermi alayım.
Beyaz elbiseliydi o.
Ben onu de gördüm de.
Aynen. O tepeden aşağı yürüyerek iniyordu değil mi?
Hangarın öbür tarafındaydı. MK falan almış. MK isteyen falan varsa gelsin arkadaş.
Önümüze drop attı. Drop'a geçiyorum kanka. Araçla gelirseniz gidelim. Aa, burada da alan ver.
Aracın benzini bitti de. Motor yalan olmuyor. 6 kişi var. 2 kişi var. 4 numaranın oradalar muhtemelen. 4 numaranın öldüğü yerden gelecek.
4 numara nerede öldü ki? Aa,
Enemies ahead!
tamam. MG3 var şeyde. Win alalım beyler. Acele etmeyin, tamam mı?
İnşallah araçları yoktur.
İnşallah. Yoksa sıçtık ha.
Sıçmayız da.
Çok güzel.
Bir kaldı. Gördüm adamı.
Burada. Yanımda.
Nerede?
Önümde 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 bir yerde.
Kardeş o önde sağda kayada la. Ha burada.
Marked a location.
Burada burada deyince ben de korkuttun. Acaba göremedim mi dedim. Ben mi yanlış
Hayır hayır, benim yanımda yakın ses var ya. Burada ses aldım ben ya.
Baga girmiştir. Ben o adamı o kayada gördüm de.
Bir tane kaldı. Allah Allah. Vay be. Bak doğru. Buradan ses aldım ha.
Baga girmiştir baga. Ben gördüm adamı, sen yanıttın.
Aynen.
Victory belongs to us.
Vay anasını be.